Kısa reklam tanıtım e, teaserında anlattığımız gibi e, enerji vampirlerinden kısaca orada e, üstünkörü bahsettik. Esas olay e, tabii çok daha detaylı ve çok daha e, derin. Bunu bilmenizi istiyorum. E, bu insanlar bana bunu niye yapıyor ki? Neden bu insanlığa sığar mı ki? Sen insan mısın, bunu nasıl yapıyorsun? Sen beni nasıl kandırırsın? Sen beni nasıl aldatırsın? Sen bana bunu nasıl yaparsın dediğimiz her şey, bilin ki insan tarafından yapılmıyor zaten. İnsan değil onu yapan. İnsan görünümde. İçleri boş, birer klon, birer makina. Kodlanmışlar. Hep aynı şekilde yaşamak üzerine kodlanmışlar. Ama asıl amaçlarını biliyor musunuz? Ruhu olan, hassas, duygusal, insan olan kişilerin ruhlarını, enerjilerini emmek için varlar. Bu kadar basit. Artık bunu anlayın. O çok sevdiğiniz, aşkım aşkım dediğiniz hep sizi bıraktı, gitti, aldattı. Ya da siz bir türlü bir şey yapmasa bile o, bir türlü o istekli, arzulu insan olamadınız. Çok iyi bir insan gördünüz. Bazen klonlar böyle çalışır. İnsan merhametli, iyi, vicdanlı gözükür. Ama siz bir türlü bir şey hissetmezsiniz. Uzaktır o size. Böyle dokunmak dahi, dokunmak dahi istemezsiniz. Ama anlatamazsınız bunu kimseye. Söyleyemezsiniz. Bu anneniz bile olabilir, babanız bile olabilir, evladınız bile olabilir. Daha çok eşleriniz ve sevgilileriniz de olur bu. Kimseye bir şey anlatamazsınız. Nesi var canım derler zaten. Gül gibi insan. Nesi var? Nesi var biliyor musunuz? Hiçbir şey yok. Ruhu boş, duygu yok. Sadece otomatik olarak iyi rol yapan, fedakar rol yapan, merhametli rol yapan ama içeride, içinde ve birlikte olduğunuzda içi boş bir insan. Sadece iyi olmak yetmez. Ki onun dışında da çok kötüler var zaten. Çok. Sürekli ne yapmanızı söylerler. Genç bir kızsanız, kadınsanız sürekli vücudunuzu kullanmak isterler. Ve bunu sizin en e, güçlü zannettiğiniz zayıf tarafınızı kullanarak yaparlar. Eğlence mi? Gezmek, eğlenmek mi? Güzel, yakışıklı bir fizik mi? Araba mı, ev mi? Neyse yani. En çok istediğiniz, aslında en zayıf olan yeriniz. Oradan sizi yakalarlar. Yakalayan kim? İşte o yakışıklı, tam bana göre dediğiniz, aşkım dediğiniz kişinin içindeki varlıklar.
İşte o varlıklar zihninizin kodlarını oynayarak, doğuştan gelir bu zihin kodları, bununla oynayarak sizi o insana köle yaparlar. O ters bir şey yaptığında ya da yapmadığında, ilgilenmediğinde ya da çok ilgilendiğinde sıkılırsınız, bunalırsınız, üzülürsünüz. Terk edilme korkusuna girersiniz. O size verilmiş olan e, sahte hayatın kaybolmasından korkarsınız. Ve ona köle olursunuz. Size, sizi böyle yönetirler. Lütfen artık bu tarz e, insanlarla, enerji vampirlerinden uzak durun. Peki hocam nasıl uzak duracağız? Uzak durmanız için zihninizdeki kara kodlardan, kara kodlardan, sıfır kodlardan kurtulmanız gerekiyor. Çünkü insan bedeni bir bilgisayar gibi çalışır. Sıfır ve birler. Hayatınızda sıfırlar dolu. Bir sürü şeyler yaptınız, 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 çalıştınız, okudunuz, ilişkiler yaşadınız. Sonuç eşittir sıfır. Çünkü beyninizdeki kodlar sıfır olarak çalışıyor. Bu sıfırlardan kurtulup onları bir yapmadıkça hayatınızın efendisi olamazsınız. Köle olmaya, yok olmaya, yok sayılmaya, kaybetmeye mahkumsunuz. Artık bunu anlayın. O sıfırları bir yapmaya hazır mısınız? Öyleyse biz de hazırız. Basit düşünün, net düşünün, sade düşünün. Şimdiye kadar bir sürü yogalar, meditasyonlar, reikiler, biyoenerjiler, sayı sekansları, olumlamalar yaptınız, yaptınız. Ne oldu? E ne oldu? Nereye vardınız? Eşittir gene sıfır. Biraz iyi olur gibi sıfır buçuk gibi oldunuz. Tekrar sıfır. Olmaz. Sizi kandırıyorlar. Boşuna çabalıyorsunuz. Onlar öyle çözülmez. O varlıkların, o enerji vampirlerin ne olduğunu bilmeden, onlardan nasıl kurtulacağınızı bilmeden, zihninizdeki kara kodlardan nasıl arınacağınızı bilmeden kurtuluş yok. Size bunu anlatmazlar çünkü kendileri de bilmezler. Onlar hayatları da zaten çok iyi değildir. Bakmayın öyle şaşa, meşhur, ünlü, çok takipçisi oldukları falan. Bakmayın, kanmayın bunlara. Hayatları çöp. Hastalıkları var, başka problemleri var. Hayatları çöp. Kendilerinin faydası yok. Artık bir aklınızı başınıza alın. Yaptınız, yaptınız, yaptınız. Tamam, denediniz. Sonuç sıfır. İşte şimdi bir yapma vakti. Boşuna şu anda beni dinlemiyorsun. Hazırsın, hazırsın demektir bu. Öyleyse eyleme geçmen lazım. Bize ulaş. Sizleri çok seviyoruz. Esenlikler.